Dön. Epic Gaming T R'den herkese, Epic Gaming T R nereden çıktı ya? Çok izleye izleye şizofren oldum ben de. I Know Gaming T R'den herkese merhaba. Bugün işte adayı bitirme çabaları. Yine. Ben on dakika olmuş, benim haberim yok. Ben direkt başladım vallahi hiç beklemeden. Vallahi çok yani on dakika yine çekip kapatacağım çünkü benim de sınava hazırlanmam gerekiyor. Sınav var, Türkçe sınavı. Hocaya bayılıyorum ya. Bir de bizim rehberlik öğretmeni olunca. Oh. Gel gel gel. Ya bizim sınıf ayrı bir dert. Çok güzel. Ben sınıfımı çok seviyorum. Sadık diye bir arkadaşım var. Atakan var. Hepsini çok seviyorum ya. Aa, Minecraft'ta neler neler bahsediyorum. Ben böyle alıyorum. Bir duvar örsün. Bir duvar öreyim. Sonra tavşan. Lütfen abone olun. Yalvarırım bak. Para istemiyorum. Ben böyle öyle ayı adam oradan değilim yani. Para istemiyorum. Bazı kişiler var para istiyor ya. Param mı yok kardeşim? Ya neden para istiyorsun? İstemesene. Adamların parasına yazık. Abone olun ya da beğenin ya da yorum atın lütfen. Üçünü de yaparsanız sevinirim. Ya abone olmak nedir bilmiyorum ama gerçekten ezik bir adamım ben. Ayıp bana ayıp. Yukarı katı da yapacağım. Yukarıda bir obsi neydi onun adı? Hani obsidiyene benzeyen bir şey var. Kırılmıyor hiç. Ama obsidyen ne? Elmas şeyle kırılıyor. Pardon. İşte kırılmıyor. Oraya da ikinci katı yapacağım. Orada böyle boş boş laf laf durmasın o. Cobblestone'um bitiyor. Olamaz. Ya yukarı çıkıp mı? Aynen. Ya ne diyeceğim? Ya size Hitman'in şeyi olursa atar mısınız? Yani Hitman'in linki. Ben apsı, a, ap, ya boş ver Hitman'i ya. Amcam verecek bu hard diskle. Ya my rage, ya Meteor Rage ya ben de söyleyemiyorum. Anam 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 bu ne? Ya giderseniz gidin, beni dertlemez. Kasarım. Ee, Nether'a gideceğim diğer bölümde. Hemen Nether'cık. Bir Nether'ım ne olacak?
Ben hemen şöyle aşağı ineyim. Aa! Bizde engelli bir arkadaşımız var yani. E, disleksi ama ben onu seviyorum. O da güzel çocuk. Yani onu Allah yaratmış, öyle yaratmış. Benim elimden bir şey gelmez. Derste küfür ediyor, motherfucker be falan diyor. Yani biz seviyoruz ya. Yani e, şizofren oldu diye onu aramıza almayacak değiliz ya. Ya bunu yapan görgüsüzdür yani. Kendi olsa ne olacak? Nerelere götürdüm konuyu? Ayıp ya bana, acıyorum kendime. Ya yine söyledim ya. Sapling! Acıyorum. Acıyorum halime. Bir şarkı varsa atar mısın? Acıyorum kendime. Bugün gece dünyalarda içiyoruz bu gece. Akıyoruz geride. Ne diyorum ben ya? Video şizofrenliğe götürüyorum. Minecraft'la bütünleşen çocuk. Sesim az çıkabilir. Yani benim sorunum, ya benim sorunum ya yine de beğenin. Yani yorumları atın, ben düzelteyim. Oo! Cobblestone kaynıyor burası. Oh, oh, oh. Anam sapling düşmemiş. Öpüyorum seni. Sapling'i öpüyorum. Ya benim sınıfta bir arkadaş var Beru diye. Ona söyleyeceğim bu bir tane Minecraft videosu. Bir tane şarkısı yap. Gel. Oo, gelmişim gidiyorum. Gelmişim gidiyorum. Ya ben de böyle böyle şeyden. Skinim çok havalı. Ben internetten baka baka yaptım da. Havaya çıkınca kasıyor. Atmosfer değişiyor yani. Chest'te ne var? Oo, yavaş. Chest'te bunları alalım. Alalım şunları da. Ben isterseniz videoyu durdurayım. Bunu böyle kazınca açayım. Döndüm sayın seyirciler. Ee, sizin için tabii bir saniye şey. Benim için, benim için otuz beş işte. otuz beş saniye, kırk saniye fark etmiyor da. Saymadım da. Sayamayacağım da. Üst kata geçtim direkt. Hani temizledim. Ya ne biçim toprak çıktı ya. Yani insanlar yedi karelik şey işte. Yani kaç tane toprak çıkabilir? altmış dörtten fazla top. Ananı. Yemin ederim ya, yapma be ya. Şimdi de karı şey yapacağız. Karı çekeceğiz bugün.
Küf. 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 Kür. Kür. Küf. Ya oyna hadi gel. Skeleton mi kiloto karıyor ya. Ha karınca bir oha bu ne lan. Şimdi de öküz gibi bir şeyler doğar. Oh. Oh gel gülüm gel yat gel. Bu ne? El alem bu kadar yapamıyor yemin ederim bak. Ya bu, bu kadar çok kar yağmaz aniden. İmkansız. Ben de Minecraft'ı eleştiriyorum. Ayıp bana. Oynayan şey eleştiriyorum. Beğeniyorum. Bayılıyorum. Oha! Laga bak. Bu bölümün adını da şak şak Jericho koyalım hadi. Arkadaşım söylemiş. Jericho gelip beni döver mi lan? Oğlum korktum lan, yapmam vallahi bak. Korkutuyorsunuz beni. Oh. Fake. Aa, kasıyor. Ya sizi sıkılmanızı istemediğim için ben videoyu durdurayım, bitirince açayım. Tamam. Geldim. üç dakikamız kaldı. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Bir dakika sonra sesler. Aha geldim. Ama durdurmadım. Kardeşime bir şey diyecektim ama vazgeçtim. Çünkü bağıracaktım. Bildiğiniz gibi değil. Sinirlendim bayağı şu an. Şu an benim gerçekten korku şeyim çok. Korkuyorum, acayip korkuyorum her şeyden. Kardeşim odada oda ananı ya. İyi ki almışlar kasmışım. Önceden yani ben. İşte korkuyorum. Bu yüzden kardeşim gitme ananı ona lan. Hayır! Ya abim amacın ne senin benimle? Ananı babanı var ya bak adam ol. Adam ol dayağı yersin bak. Anam ol. Bak kuzum git git. Git kuzum. Bak bir kişi zaten anlıyorum git. Lan. Lan. Bacını. Bu arada bacı neyse bilmiyoruz hadi bakalım. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel bili bili zombi. Aman canım gidiyor. Yatır. Et de çıkmadı ha. Kar yağıyor kasıyor. Oh gel gülüm. Çüş devenin ba çüş büyük devenin bale pabucunun devenin bale pabucu. Ya söyleme. Çüş devenin bale pabucu. Benim kuzenim, kuzenim yok. Tuna diye bir arkadaşım var, o söylüyor.
Yarına da performans çek sosyal proje. Tabii ki ben de Gazneli Mahmut'um, böyle bıyıklı bıyıklı adam. <gasps> Süremiz bitiyor beyler. Son bilmem kaç saniye işte. Anam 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 bitiyor süre. Yine git. Oh. Aferin, gel gidelim. Şu odayı bitireyim, hemen bitireceğim. Ya senin süren neden bu kadar kısa arkadaşlar? Allah'tan üç dakika değil ha. üç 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 oh. Ve evet sayın seyirciler, burada bitiriyorum. Yani Ali nokta size tekrar teşekkür ediyor. İzlediğiniz, abone olduğunuz için. Görüşmek üzere. Yani sizi gerçekten çok seviyorum. Yani görüşmek üzere.